Yardım ettim büyücü. O mezarlıktayken bu canavarı bana vermenin sebebi nedir?
Selam dostlar.
Ben mezarlıktayken bir anda yanıma geldin ve beni koruması için bir canavar verdin bana.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Yardım ettim işte sana, daha ne istiyorsun?
Bunun sebebini öğrenmek istiyorum büyücü.
Evet, Minecraft oynayacağız. Eğer bu tarz Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız
Sen beni tanımıyorsun bile. Neden durduk yere yardım ediyorsun ki?
Ya boş ver şimdi, geç kurcalama.
5000 like gelsin. Hadi bakın. 5000 like yağdırın.
Kızım ben sana aşağı inme demedim mi?
Aa, bir kızın mı var?
Babacım lütfen yeter artık. Kimden saklanıyoruz anlamadım bile. Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ayşe. Ben de Ali. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk da ben sanki seni bir yerden tanıyorum.
Nereden tanıyacaksın ya? Yanlış hatırlıyorsundur.
Yok yok, yüzü hiç yabancı gelmiyor. Memnun oldum Ayşe, ben de Hasan.
Ben de memnun oldum.
Gerçekten Ayşe ismi bana hiç yabancı gelmedi.
Ya. Kardeşim istemiyoruz.
Tam hatırladım sayılır.
Evet şimdi
Koyduğum zaman bu iş tamamdır. Bir de şu parayı koyalım içine.
tamam kardeş.
Dilenci çocuğun her türlü dikkatini çeker bu para. İlla ki dikkatini çekecek buradaki para. Ve bu tarafa doğru geldiğinde yakalayacağım seni. Tek yapmam gereken bir iple şu çubuğu çekmek. Daha sonra zaten tuzak kapanacak. Ve doğru hapishaneye.
Olamaz. Birbirlerini tanırlarsa her şey biter.
Heh.
Hasan'ın Ayşe'yi tanımaması lazım. Eğer ki birbirlerini tanırlarsa kardeş olduklarını öğrenirler.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası benim odam. Yıllardır babamla birlikte bu evde yaşıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Canım çok sıkılıyor bu evde. Başka kimseler yok çünkü. Ama odan güzelmiş Ayşe, ben beğendim.
Minecraft açılsın.
Yani biraz sıkıcıymış ama olsun o kadar.
He, bu ne böyle? Bu fotoğraftakileri tanıyorum. Annem ve babam bunlar.
Ne oluyor burada? Ver o fotoğrafı bana. Ne yapıyorsunuz siz? Yeter artık. Gidin bu evden.
Tamam büyücü, özür dilerim, affedersin.
Hasan bekle beni oğlum. Nereye gideceğiz biz?
Sana ben ne dedim Ayşe? Aşağı inme demedim mi? Ben senin babanım ve sözümü dinleyeceksin. Uzatma fazla, canımı sıkma beni.
Ne yaptınız? Aferin size.
Üvey babanım ama yıllardır sana ben bakıyorum.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu neden açılmıyor ya?
Evet ya, şimdi işler rayına oturdu.
He?
Ya kanka neden bahsediyorsun? Senin yüzünden büyücü ev.
Heh, açıldı, bir dakika.
Neyse,
Ben
Evet arkadaşlar,
artık sen.
Al şunu kısana.
oyuna devam edelim.
3 tane kısana.
Şimdi şöyle bir tane şey var. Bak bu en güzel villa arkadaşlar. Villa demeyelim de malikane diyelim.
Pazarlık.
Ama tabii ki de havuzsuz olmaz.
Allah Allah kötü ya.
Daha şehir yapacağım ben arkadaşlar.
Umutcan sen gezmek diyorsun ya oğlum.
Evet.
Ben diyorum sana öyle bir soğuk var ki. Ben bile bugün sanayiye yürüyecektim, yürüyemedim dese iki defa.
Baba.
Hiçbir yere gidemezsin. Acayip soğuk.
Baba.
Ne oldu?
Arkadaşlar devam edin.
Dünkü çitozdan istiyor. Neden konuyu değiştiriyor?
Hayır,
Ben en son bu çatı yapıyordum arkadaşlar.
Onun acı
Çatı katını yapıyorum.
tamam, getireceğim onu akşam, tamam.
olmayanı da var.
Ben bilmiyorum onu. Resimde göster bana.
Baba benimkisi duruyor. Anne benimkisini ne yaptın? Benimkisi.
Neyi?
Benim çitozumu. Dünkü.
Yediniz
Hayır dünkü.
Oradaydı oğlum, yemişsiniz demek ki.
Ayaklarımı bile öperim ben oğlum. Ama gözlüklerimi kirletti. Seni göremiyorum. Neredesin? Neredesin? Aha Emirhan burada bak annesi. Oğlum benim. Gözlerim sil oğlum hadi. Aha Emirhan sen çok sertlenmişsin. Emirhan bu ne? Allah. Ey, bu ne? Ben gidiyorum, Emirhan'ı öpmüyorum.
Öpme.
Aa Emirhan buradaymış. Tamam alacağım onu. Tamam. Hadi gel sen televizyonu seyret.
Sen beni markete götüreceğim yok, sen beni almıyorsun arabaya.
Tamam seni götüreceğim o zaman, tamam mı?
Şimdi gidelim o zaman.
Şimdi gidemem ya, yeni geldim dinlenmeye daha. Akşam çıkaracağım, daha iyi olur. Bak buradan yine soğuk gelmiş, gördün mü? Kapı açık.
O canıma değişti.
Bak buz gibi burası. İşte ben bak bunlar çağırıyorum, bunlar benimle uğraşıyor işte. Az var biraz yemek yiyelim.
Arkadaşlar gerçek bunları yapmak çok zor. Ben dün geceden beri uğraşıyorum bunu yapmak. Arkadaşlar ikinci kanal maalesef açamadım. Çünkü ikinci kanalı açmayı bilmiyorum. Bu.
Aç aç hadi şunu aç. Aa ne güzel halılar var. Sevmiyorum seni o zaman.
Evet şimdilik.
Oğlum sen telefonu getir.
Tamam bitince getiririm. Ya domuz mu o ne ya?
İyi geceler.
Boğa, boğa. Boğa git boğa.
Ben de gidip uyuyayım artık.
Evimin camını yapayım da arkadaşlar.
Evet, evin ışıkları söndü. Büyücü ve kızı uyumuş olmalı.
Evimin camını yapayım da şey olmasın.
Bizim hala burada olduğumuzu bilmiyorlardır herhalde. Hadi Kerem komiserim girelim o zaman sessizce.
Tamam.
Tamam, arkamdan gelin. Sesinizi çıkartmayın sakın.
Ya!
Yaptığımız çok tehlikeli.
Ya bu ne?
Hadi hadi. Büyücü uyuyor. Arkamdan gelin çocuklar. Hadi hadi çabuk yukarı çıkalım hemen. Sakın bir hata yapmayın sakın. Evet geldik. Demek ki bu kız senin kardeşin öyle mi? Evet Kerem komiserim eminim. Şuna baksanıza. Bana ne kadar çok benziyor. Tamam şimdi birkaç teli alacağım kafasından uyanabilir.
Anlık ben.
Hı, işte aldım.
Lan ne yapıyorum?
Ayşe sessiz ol, sessiz ol. Korkma Ayşe, biziz biziz, hatırladın değil mi?
Ya bu ne alaka?
Ayşe, kardeş olabilirsiniz.
Ya bak girmeye çalışıyor bir de ya. Nah girersin.
O az önceki fotoğrafta Hasan annesini ve babasını görmüş. Onlar senin neyin oluyordu?
Ya.
Buradaki büyücü benim üvey babam.
Ayşe peki beni hatırlıyor musun?
Bilmiyorum, biraz düşünmem lazım. O zamanlar çok küçüktüm. Tam iyi hatırlayamıyorum. Az çok anne ve babamın yüzünü hatırlayabiliyorum. Dur bir saniye. Seni hatırlıyorum. Sen benim abimsin.
Evet Ayşe, ben de seni hatırlıyorum. Tabii ben o zamanlar senden daha büyük olduğum için daha iyi hatırlıyorum her şeyi.
Sen benim gerçekten abimsin. İyi de bu büyücü zamanında Ayşe'yi mi kaçırdı?
Evet.
Hı.
Eskiden benim hiç kimsem yoktu. Çok yalnızdım. Beni şu ana kadar hiç kimse sevmedi. Hep yalnızdım. Ben de bu yalnızlıktan kurtulmak için bir gün seni kaçırdım. Sen o zamanlar çok küçüktün Ayşe. Evinizin bahçesinde oynuyordunuz ve çok yoksuldunuz. Kafama koymuştum. Seni kaçırıp kendi kızım olarak bakacaktım. Sonra seni kaçırdım.
Git lan.
Tabii sen o zamanlar daha çok küçüktün. Pek iyi hatırlayamazsın.
Neredesin? Ayşe! Bulacağım seni, geliyorum. Neredesin Ayşe? Çık artık ortaya.
Çünkü beni bırakmandan korktum kızım. Tekrar yalnız kalmaktan korktum.
Peki canavar, bana canavarı neden verdin?
Yalnızlığın ne demek olduğunu iyi bilirim Hasan.
Hay Allah! Ya.
Yeni Danone Sürpriz. Acaba sana ne çıkacak?
Düğme nerede? Düğme düğme. Düğme yok. Abi düğme yok. Düğme yok. Düğme yok. Düğme. Düğme nerede? Abi düğme yok.
Araştırmalar 6-15 yaş grubundaki çocukların ekran bağımlılığını arttığını.
Düğme düğme. Düğme yok düğme.
Ali şehrin başkanlığını bırakmıştı ve şehir artık inanılmaz zengindi.
Uy.
Şehirde herkes milyoner olmuştu. Para saçıyorlardı resmen. Ve tabii ki Ali'nin ailesi de milyonerdi. Çok fazla paraları vardı.
Ya Tamam geldik ya. Bir araba sürdürmedin babaanne. Geldim geldim.
Oha! Bu ne lan?
Ne kadar şanslı çocuklar. Yemekleri var, akülü arabaları var. Ve en önemlisi onların bir ailesi var.
Ya düğme nerede? Düğme, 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 düğme.
Dışarıdakiler özenmesin. Babaanne eline sağlık. Çok güzel olmuş ya bu kurabiyeler.
Perdeyi de kapattılar. Neyse daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Ya düğme yok.
Leş gibi de kokuyor ya. Neden insanlar beni hiç sevmiyor?
Ya oğlum nerede lan bu?
Param yok diye mi? Herkes bana kötü davranıyor.
Ya öleceğim ben ya.
Neyse ya, ben artık insanların bana kötü davranmasına alıştım.
Düğme yok, düğme yok. Heh, düğme buldum sonunda arkadaşlar.
Sevmiyorlar işte beni, ne yapayım?
Düğme buldum, düğme, düğme. Düğme buldum, düğme.
İşte herkes böyle, bana kötü davranıyorlar.
Sonunda düğme buldum ya. Ya bu ne? Ya boğa ne yapıyor arkadaşlar?
Beni böyle sürekli dışlıyorlar. Yeter artık.
Ya tövbe tövbe. İkide bir neden bu oluyor?
Bıktım artık bu durumdan. Dilenci olduğum için bana böyle davranmaları çok saçma. İşte birisi daha geliyor. Yeter artık.
Bir şey mi dedin lan velet?
Yeter.
Of, canım çok sıkılıyor ya.
Bana ne?
Canın mı sıkılıyor? Bunun çözümü çok basit.
Aa.
Ne oluyor?
Yeter bu kadar. Kötü biri değilim. Ben iyi birisiyim. İnsanlar kötü.
Arkadaşlar bugün Noob ASMR yapacağız.
Koruyucu. Kötü bir şey olduğunda beni her zaman koruyorsun.
Arkadaşlar bugün Doritos ASMR yapacağız.
O canavar beni koruyor.
Sizi fullediyseniz başlıyoruz.
Her zor durumda kaldığımda meydan okuyor, bana yardım ediyor. Öf, neyse ya, ekmek bile bir yedirtmediler.
Ya.
Şurada kenarda köşede bir yerde yiyeyim şunu.
Anneciğim kurabiyeyi de yedik, artık dışarı çıkmak istiyorum. Ali olmaz oğlum.
Ya git. Ya.
Ya anne akülü arabaya nasıl gezeyim? Bu araba gezmek için yapılmış bu araba. Hem arkadaşlarıma göstereceğim daha lütfen.
Ya.
Çıkayım lütfen anneciğim, fazla uzaklaşma.
Senin yüzünden düğme.
Tamam tamam canım annem benim. Seni çok seviyorum.
Sana am kodu.
Hadi ben kaçtım.
Nerede lan o piç? Heh.
Evet gidip bizimkilerle buluşayım. He?
Sana hayırdır lan?
Sen ne yapıyorsun burada?
Yemek yiyorum, ne oldu?
Heh, iyi olmuş canıma dedi. Canıma dedi, canıma acıyor, canım acıyor.
Önemli değil.
Bah, bah, bak bak.
Bekle burada dostum, hemen geliyorum.
Bir tane dışarı yapalım.
Anne şu kurabiyelerden kaldı mı?
Lan çık.
Olacak oğlum orada. Heh tamam varmış güzel.
Heh. Ya hay am.
Anneciğim aldın mı son kalan kurabiyeleri?
Lan. Hay am.
Dostum al bunları ye.
Teşekkür ederim.
Ha, tamam.
Çok güzelmiş. Çok sağ ol.
Afiyet olsun, beğenmene sevindim.
Sen neden bana iyi davranıyorsun? Bana genelde kötü davranırlar.
Oğlum neden kötü davranayım durduk yere, manyak mısın? Neyse benim arkadaşlarım geldi, ben artık gideyim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Vay be, ne kadar iyi bir çocuk. Bana kurabiye getirdi. İlk defa bana iyi davranan birisiyle karşılaşıyorum.
Hay am ya.
Arkadaşlar geldim, nasılsınız? Ali Araban güzelmiş. Teşekkür ederim. Hı, dilenci çocuk gitmiş. Neyse hadi okulun bahçesine gidelim. Oyun falan oynarız. Hadi gelin bak gidelim.
Uyuyalım biraz.
Hadi bekle bizi. Yetiştim işte, neden bekleyeyim, hadi gelin. Hadi bir kere ben de binebilir miyim? Olmaz, kusura bakmayın. Çünkü bu arabayı sürmek o kadar kolay değil. Neyse okulun bahçesinde oynayalım hadi. Arkadaşlar atıyorum, iyi izleyin şimdi beni. İşte geliyor. Yes be, basket. Gördünüz mü arkadaşlar, hem zenginim hem yetenekliyim. Ulan ne şanslı adamım, babam çok zengin, akülü arabam var. Üstüne üstlük milyonerim ve çok yetenekliyim.
Duydun mu, milyonermiş.
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi beni. Batışım size gelsin. Nasıl attım değil mi? Evet Ali, vallahi süpersin. Tabii.
O beni dövdü. Ne yapıyorsun ya? Neyse benden de bu kadar olsun. İkinci bölüm için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.